Karadeniz'den gelecek balıkları bekliyoruz. Karadeniz'den göç edecek, akım edecek balıkları. Lüfer, torik, palamut. İnşallah bu sezonumuz hayırlı geçecek yani. Ekim ayı geldiğinde ben bu sene balıkçının yüzünün güleceğine inanıyorum. Lüfer balığı, sarı kanat, palamut, torik. Bu tür balıklardan umudumuz var yani bu sene. Bu sene de inşallah bir bolluk olur Çanakkale için ve tüm balıkçılarımız için.
Sezonumuz başladı hayırlısıyla. Bereketli başladı. Yani gördüğünüz gibi palamut, beklentilerimiz palamut üzerineydi. Başladı. Umarım arkası gelir ve güzel bir sezon geçiririz diye umuyorum.
Tezgahlardaki son durumumuz sardalyamız var. Şu an Saroz'un sardalyası hala mevsimi devam etmekte, yağlı. İstavritimiz var. Karadeniz hamsimiz gelmeye başladı yavaş yavaş. Palamut görüldü tezgahlarda, lüfer görüldü. Ondan sonra işte çeşitliliğimiz arttı. Kolyosumuz var, mezgit var, turna var, çipramız var, levreğimiz var. Çeşitlilik arttı.